Bizon, Bizon'un, Bizon'un, Bizon güzeldi ya. Bizon'la oynanıyor.
En sevdiğin bölüm gibi bir şey var mı? Hani bu bunu seviyorum falan diye.
Ee, yani en sevdiğim bölüm düşünüyorum. Yo, ya genelde hepsi çocuğum gibi yani.
<laughs>
Yo öyle hani şey yapmıyorum ya. Ama ka- yani bilmiyorum şey yok ya hani lan geldi falan filan hani ulan geldi bununla tamamız dediğim bir yer yok.
Çağır dayı benim. Geldim.
İşte
Hazır.
şimdi hepsi değişti. Niye değişti bunlar? Bekle. Bak gitti gene bu değişti. Tamam. Verdik ayarı. Selamun aleyküm. Neyse.
Don't be a drongo now.
Hüsam Yetkan. Var mı? Senin var mı dayı? Sen ne diyorsun bu konuyla alakalı?
Yani yok ya hani öyle illa bu demeye değil.
Peki operatör olarak
Yani operatör olarak
yani şu operatör abi beni yansıtıyor dediğin.
ya bence okçu kız aslında benim karakterim. Ama şimdi dün birkaç ben onun V'sini X'ini çok çabuk doluyormuş.
The time to strike is now. A tsunami has exposed multiple
Onu var ya sürekli kullanmak gerekiyor
Tabii
points of
dayı.
canım onu sürekli kullan.
entry to tactical
Sürekli.
Ben sana o yüzden diyorum
stronghold,
Ha,
zaten.
throwing their forces into disarray.
Kullanacaksın bunları.
We'll be capitalizing on this opportunity.
Yani o yüzden dedim sana. Onları bir sefer atıp bitmiyor ki o.
Reinforcements are here.
aynen.
Neyse biz saldıran.
Advance and secure the objective.
Ben şeye Valorant'taki ulti gibi zannediyorum.
Yok.
Atıyorsun o falan. Onu sürekli kullanabiliyorsun onu.
Tabii tabii o saniye üstünde yazıyor zaten saniyeleri onun.
İşte ben onunla da biraz bakayım şimdi ta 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 ta. Ben, dün ben onunla da güzel kill aldım elektrik şeyini.
Ben başladım da ya haberin olsun.
Eyvah.
Zaten başlamış zaten maç. Öteki maç başlamış.
Bu önceden bağlandığı için o yüzden ben geç geliyorum abi.
Evet.
Objective Alpha clear. Stay frosty.
Ölüyorsun lan salak. Ayakta uyuyorsun. Burada da ne kasılır ha şimdi dur bakayım. Elime de aldım M iki yüz elliye.
Saldırıyoruz mu savunuyoruz mu?
A'yı bile alıyoruz dayı biz şimdi.
Under control.
Aha.
Keep neutralizing all enemy forces.
Yani dip sağınız var. Görmüyor musunuz adamları? Tamam, A'yı aldık zaten. Ya hızlı başladık.
Adamlar A'yı aldı, biz daha oyuna yeni giriyoruz.
Enemy attempting to regroup. We must capture the new sector.
Hop kafaya. Ah be.
Aa, Hüsam X X X. Biz bununla daha önce oynadık.
Doğrudur dayı. Denk geliyor ya. Bazı adamlar öyle bir denk, güzel denk geliyor ki. Kaç. Aha. İyi, onun kafasını gördüm. İçeriye kaçmadı. Neyse.
Allied troops neutralizing objective Bravo one.
Şöyle biraz hızlı davranabilir miyim? Haberim yok. Ah be. Hop. Ah be. İyi atabilsem.
Bravo one.
Güzel olurmuş. Neyse. Girdik mi dayı? Girmişiz tabii. Bir kill bir asist var.
Tabii tabii ya, B iki.
Vay, arkaya da geçmişsin ha. Neyse geldik dayı. Helal. Öl lan.
Hop.
Güzel.
Allied assault on objective Bravo one.
Orayı parçaladık.
Yandan yedim.
Ah be.
Objective Bravo two secured.
Neyse gittik. O kadarmış, yapacak bir şey yok.
Attacking objective Bravo two.
B iki, A, B ikiyi almışız zaten ama B bire gönderiyor. Neyse gideriz. Birimiz var. Ne oluyor oğlum? Burada bir ölü kıyamı var.
Kaç ya kaç.
Allied troops neutralizing objective Bravo one.
Aa şaka.
Buraya şimdi şöyle bir atlamamız lazım ki. Burayı almamız lazım. Ah be geldi ya.
Breaking through the enemy defense.
Aldı lan. Güm. Atlamışlar adamlar. Dayı iki kişi sol tarafında bak. Dikkat et.
Biliyorum da.
Biri, biri tam benim cesedimin üstünde. Neyse geldiler zaten. Baskı kurmamız lazım. Bunlar B ikiyi de almışlar.
Aa!
Yapacak bir şey yok. Şimdi ben geleyim.
Tek başıma kaldım burada.
Ha, önünüzdeki adamı vurun adamı.
Allied troops neutralizing objective Bravo two.
Ya şöyle bir yatacağım abi. Ha. Şunu bir çekeyim ben. Şuradan bir gelenleri bir alayım mı? Mesela B bir almışız. Tamam, gerek yok.
We have taken objective Bravo one.
Yapış. Helal. Ne oluyor? İnşallah bizimkilerdir bunu yapan. Tamam, bunu da aldık.
Allied troops engaging at objective Bravo two.
Dayı gel bizim köşeye gidelim. B ikiyi oradan baskılarız biz. Beni görüyorsan eğer.
Geldim mi? Geldim.
Gel dayı gel.
Değil mi?
Bizim burası iyi. Şuradan gireceğiz. Gel.
Allied troops launching an assault on objective Bravo two.
Bombayı ye.
Aslında şuraya şey atmamız lazım ya.
O turtle'dan dur atayım ben onu dur.
Neydi onu?
Şuraya bir tane turtle atayım.
Allied troops launching an assault on objective Bravo two.
Burada dursun.
Aa, arka taraf var. Arka taraftan daha iyi basarız. Gibi ben bir şey yapayım.
Bu aslında bizim herhalde bunu, bunu yapanlar. Tamam, bunlar bizim. Tamam, bu, bundan fırsatla istifade bunu almamız lazım buraya. Buranın savaşı sağlam oluyor. Gelen var. E, vur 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 vur. Ben şu yukarıya çıkacağım. Almadın değil mi? Şurada yatacağım. Çatalı da açtık mı burada? Çatara kütere. Burada bir çakalım. Hadi sok kafanı. Allah Allah. Tamam, burası güzel. Şuradan kendimizi yenileyelim. Dayı ne taraftayız? Son durumumuz nedir? Bakayım. Sen o taraftasın. Geleyim.
Sisten önümüzü görebilsek.
Tamam, gelmiş. Hadi bakalım son sektör. Son sektör, has sektör. Hadi bakalım. Ah be, orada benim şeyde var.
Niye oku kafana?
İşaretimde. İşaretimde adamlar vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Ha iyi. Ha gene gel Tetrix. Gelmiş ama öldü adam ya. Dayı, tam solundalar, dikkat et.
Ananı satayım, nereden yiyorum?
Ya.
Lan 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 nereden yiyorum?
Bitirmişler zaten. Senin ilk önceliğin her zaman V'yi atmak olsun dayı. Çünkü önümüzü görmek için.
Aynen aynen onu gördüm ya.
Ama böyle biraz da mesela V gel bak yanıma şimdi. Mesela V'yi aldın ya şeyi. O göstereni.
Tamam.
Neydi o, hangi tuştu? X'in pardon. X'i buradan böyle atacaksın konteynerin üstüne mesela.
Tamam.
Arkada konteynerin arkasında adam varsa onu da göreceğiz mesela.
Görüyor mu o?
Tabii tabii tabii. Kimi varsa yani kime temas ediyorsa o alan onu görüyorsun. Üstü kapalı olmaması lazım sadece mesela.
Mesela orada
Daha iyi ya.
Evet.
Copy. Vehicle drop to designated location.
Kafasına vurmadım değil mi? Vallahi iyi kill aldım ha. Dayı gittin mi? Neredesin? Buraya atmam lazım.
Hop. Oo, adam yanımıza kadar gelmiş.
Dayı gel, ben şeyde değilim, savaşta değilim. Atla üstüme.
Ay. Aa, özür dilerim. Ay, yanlış yere gittim. Başka adama gittim.
Tamam, yapacak bir şey yok. Tamam. Tamam. Geliyorum.
Lan adam gelmiş. Ay ananın gözü ya. Ad- savaşın içine doğduk.
Our forces are well prepared. Push forward.
Adam. Galip.
Allied troops launching an assault on Objective Charlie two.
Lan oğlum vallahi bak. Tövbe estağfurullah.
Eyvah, şeyi gönderdiler. Buna ben ölürüm ama neyse.
Allied troops neutralizing Objective Charlie one.
Yok. İki tane vurdu ama olabilir.
Copy. Vehicle drop to designated location.
Show no mercy! Hostile, over there! No secrets under my arrow.
We've neutralized Objective Charlie two.
Dayı yukarı at, yukarı, aşağı değil. Havaya doğru bas gitsin ileriye doğru.
Yukarıdan değil kanka. Şey var. hmm, Sova gibi bas çeki var da biraz az bastım ya.
Yok basacak, onda sıkıntı olmaz o kadar. O çok dert. Sekme, bunda sekme yok da V'de sekme var. Onu da aklında olsun. Sağ tuşla. Ya bas gitsin, o çok önemli değil o nereye gitti. Burada çünkü o bir seferlik kullanabiliyorsun onu.
Capture the last sector. We're going to win this.
Yani şöyle yani bir sefer gönderiyorsun, bir sefer gösteriyor. Adamlar hareket ederse bir daha görüyorsun. Hareket etmezse yerinde şey kalırsa görmüyorsun bir daha. Neresi? C iki.
Copy. Vehicle drop to designated location.
Bakalım neresine görüyor muyuz? Abi C iki baskını var.
Allied troops engaging at Objective Charlie two.
O zaman kullanalım biz bu baskını. Bir tane araç var ama nerede o? O aracı görürsek ben tankla patlatırım onu. Geliyor. Kaçtı şerefsiz. Bak be, gelmedi.
Roger that. Artillery barrage incoming.
Çok kaçıyor ya. Hadi gel geri. Gelmedi.
Lan ben vurdum ama olmadı.
Ah be ne güzel vurdum ama. Yukarıdaki yüzünden öldüm ya. Çok çapraza kaldım.
Erken oturdun ama olsun.
Arkadan devam. Ne oldu? yüz doksan üç. Bir patladı mı ya? Patlamadı galiba. Yavur var. Onu bir patlatırsak.
Ah ulan be. Ne güzel pusmuş adam be.
Abi bu burası kurtlar sofrası artık ya. Artık bazı şeylere alışmamız lazım. C iki güzel giriyoruz. Şurada ben bir yer keşfettim kaçmak için ama geçen bir sıkıştım kaldım. Şimdi tamam mıyız?
Allied troops neutralizing objective Charlie one.
Tamam.
Our strength is halved. Break enemy lines with full force.
Geldim dayı.
We've neutralized objective Charlie one.
Mümkün mertebe içeride kal dayı. İçeride kalırsan şu kırmızı alanın içinde bize geçmeye daha çok çalışır. Geldi bir tane daha, bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Oraya bir ateşleyelim. Helal dayı. O, o senin V'nin şey adama da saplanıyor ha dayı.
Öyle mi? Her şey adamdan adama adamdan adama.
Tabii. Yok adamın adama değil.
We've neutralized objective Charlie two.
Adamın üstüne saplanıp kalıyor.
Aa bak geliyorlar.
Gel dayı yukarı bak. Şurada dağ gibi var ya şu bak şurada. Benim tarafıma gel. Ah be yukarıdaymış. Balkonda.
Birini aldım burada.
İki, iki tane daha var. Biri aşağı indi, biri yukarıda.
The enemy has captured objective Charlie one.
Yukarı bak dayı yukarı. Ha, ölmüş tamam.
İki tane daha aldım.
Adamsın. Kaldırır mısın?
Aa!
Olur olur bak gel, öbür taraftan geliyorlar.
Dö- dördüncüsü balkonda kanka.
Ha, iki kişiler ben gördüm.
One objective left.
C ikiyi aldık zaten, biz buradan dalarız. Buradan dalalım.
Capture the last sector. We're going to win this.
Dayı o senin şeyin var mı? Ne var senin X'in? Şey, X'in diyorum, dördün.
İlk bende dört şey var. Buraya doğum atayım mı?
At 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 at. Doğmaya ne kadar yakın olursa o kadar kolay basarız.
O zaman şuraya C birim buraya at.
Objective Charlie two is under attack.
Saldırıya saldırı.
Oha.
We've neutralized objective Charlie one.
Nasıl bu?
Bir tane C ikinin içi var. Adam gelmiş. Kalk kalk kalk. Sen gel. Güm. Ya oraya.
İyi tezgah.
Dayı neredesin sen?
Öldürdüler.
Tamam.
C birin şeye girdim.
Allah'ım ya.
Base'e girdim. Ama yeniden doğmamız var ya, direkt tekrar doğmamız.
İçeriye şey girmiş ya. Araç girmiş içeri. Kaçma, kaçma. Onu kaçırmamalıydık ya.
Objective Charlie one has fallen into enemy hands.
Oh iyi patladı. Patladı, iyi oldu. Şunun içerisinde bir adam geziyor. Çok hızlı bir şekilde. Arkadan da geliyorlar.
Objective Charlie two secure. C C is their last line of defense.
Öl be.
Ah ulan be. V'yi yemedi. V yapışıyor mu o adamın üstüne dayı?
Ata, gelirse yapışır. Yani denk getirebilirsen yapışır.
Ha.
Strategic beacon deployed. Victory in sight. They can't hold much longer.
Vallahi dayı bir C ikiyi kapıdan tutabiliyoruz ama tutabiliyorum gibi. Ha. Kimse buraya bakmıyor. Herkes oraya yüklendi.
Halfway through the battle, troops keep going.
Ah be. Fena patladık reis.
We've neutralized objective Charlie one.
İnşallah buradan biri çıkmaz. Ne adam doğradım be. Nasıl vurmaktır arkadaş bu ya?
All objectives secure.
Allah'tan aldık.
Outstanding job.
Allah Allah. Niye böyle çabuk oldu? Hep
Boşalttılar çünkü ikiye geldiler hepsi. Kapıda hepsini indirdim aşağı. Hiç yoksa on beş tane adam aldım.
<laughs>
Vallahi bak. Fena vurdum.
M iki yüz kırk dokuz mu kullanıyordun?
M iki yüz elli dayı.
Aa.
Yavaş sıkıyor ama kafaya çok güzel vuruyor.
Ta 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 ta.
altmış dokuz vuruyor dayı kafaya. İki mermide tertemiz.
Aa, tık tık gitti. Tık tık gitti.
Hayırlı işler. Ama çok R P M'i çok düşük.